Hastalık Bu Futbol'dan hepinize selamlar. Bugün Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin büyük pişmanlıklarını anlatıyoruz. beş büyük ligin dev takımlarını kapsayan ufak bir Avrupa turu yaparak daha önce bu takımların altyapısında oynadığı pek de bilinmeyen isimlerden bahsedeceğiz. Eğlenceli ve şaşırtıcı bir tura hazır olun ve arkanıza yaslanın çünkü yolculuğumuz başlamak üzere. Burger King sunar. Turumuza Bundesliga'dan başlıyoruz. Malumunuz Almanya'da altyapısındaki cevherleri gözden kaçıracak kadar büyük tek bir kulüp var ve adı Bayern Münih. Bavyera ekibinde yetişip başka bir kulüpte parlayan en önemli isimlerden biri kuşkusuz Mats Hummels. Alman stoper on dokuz yaşındayken dört milyon euro gibi makul bir bedelle Dortmund'a transfer olmuştu. Tam yetmiş sekiz kez A milli olan Hummels, iki bin on altıda otuz beş milyon euroya yeniden Bayern Münih yapmış ve üç yıl sonra Dortmund'a geri dönmüştü. Emre Can'ın ise Bavyera ekibiyle sadece yedi resmi maçı var. beş milyon euroya Leverkusen'a satılan Emre Can'ın Liverpool ve Juventus formaları giydikten sonra son durağı Borussia Dortmund oldu. on altı yaşında Feyenoord altyapısından gelen Joshua Zirkzee Bayern'de forma şansı bulamayıp birkaç kez kiralık gittikten sonra geçen yaz sekiz milyon euroya Bologna'ya satıldı. Ancak Alman panzerini ileride pişman edecek gibi görünüyor. yirmi iki yaşındaki Hollandalı golcünün mevcut piyasa değeri şimdiden kırk milyon euroları gördü. Karim Adeyemi dokuz on yaşlarında Bayern Akademisi'nin serbest bıraktığı bir isim. Sebep ise saha içindeki disiplinsiz ve başına buyruk tarzı. Ya on yaşında çocuk bu, neyin disiplini demeyin. Almanlar böyle işte. Adeyemi kariyerine Unterhaching isimli bir Alman kulübünde devam etti ve Salzburg'un dikkatini çekti. Avusturya'da geçirdiği dört yılın ardından otuz milyon euroya Dortmund'a transfer oldu ve Bavyera ekibini üzdü. Alman devinde şans bulamayan isimlerden biri de bu sezon Juventus formasıyla ciddi bir çıkış yakalayan Kenan Yıldız. Kenan Juve'ye geçen yıl bedelsiz transfer olmuştu. Piyasa değeri şimdilik otuz milyon euro civarında ve önü gerçekten çok açık. Fransa'dan devam edelim. Belki burada üretimden değil daha ziyade sirkülasyondan bahsedebiliriz. Fransız devi Paris Saint-Germain iki bin on birde Katarlı sahiplerine geçtiğinden beri altyapısında ve rezerv takımında çok sayıda oyuncu denedi. Christopher Nkunku P S G formasını az da olsa giyenlerden biri. Ancak bulduğu süreler ona yetersiz gelmiş olacak ki iki bin on dokuzda yirmi milyon euro bedelle Leipzig'e transfer oldu ve burada adeta alev aldı. yüz on dokuz maç, kırk yedi gol, kırk üç asist, Bundesliga gol krallığı ve Fransa milli takımı. Nkunku henüz yeni takımı Chelsea'de sakatlıklardan kurtulamamış olsa da Leipzig'e tam altmış milyon euro kazandırdı. P S G'nin hayranlıkla uzaktan izlediği oyunculardan biri de Kingsley Coman olsa gerek. Başkent ekibinin formasını sadece dört maçta giyen ve on sekiz yaşında bedelsiz olarak Juventus'a transfer olan Coman bir yıl sonra Bayern'e geçti ve o günden beri muazzam bir gelişme kaydetti. elli beş kez A milli olan Kingsley'nin mevcut piyasa değeri altmış beş milyon euro civarında.
Bugünlerde Aston Villa formasıyla izlediğimiz Moussa Diaby de P S G'nin öz kaynaklarından biri. on beş milyona gittiği Leverkusen'da oldukça başarılı dört sezon geçiren Diaby bu sezon başında Premier Lig'e giderken Alman ekibine tam elli beş milyon euro kazandırdı. Milan kalecisi Mike Maignan da vaktiyle Paris'ten cüzi bir rakama Lille'e geçiş yapmıştı. Burada şampiyonluk yaşadı, milli takıma kadar yükseldi ve on beş milyon euroya Milan'a giderken elbette P S G'ye değil Lille kazandırdı. Real Madrid'in iki bin on dokuzda kırk sekiz milyon euro ödeyerek Lyon'dan kadrosuna kattığı Ferland Mendy bir başka Paris patentli oyuncu. Başkentten ayrıldıktan sonra Mantua ve Le Havre formaları giyen Mendy son olarak Lyon'da parlamış ve İspanyol devine transfer yapmıştı. Arsenal, Hertha Berlin, Marsilya ve son olarak da Lazio formasıyla izlediğimiz Matteo Guendouzi'nin de Paris geçmişi var. P S G'den on beş yaşında ayrılan Guendouzi kendisine hiç de fena bir kariyer yapmadı. Son olarak Leipzig'te kiralık oynayan Xavi Simons'la örnek gösterebiliriz. Ki bu isim başka bir kulübü incelerken yine karşımıza çıkacak. Yıllar boyunca elinden kaçırdığı bunca değerli futbolcunun ardından P S G yönetiminin biraz olsun aklı başına gelmiş olacak ki geçen yaz P S V'ye bedelsiz yolladıkları Simons için anlaşmaya dört milyon euroluk bir geri alma maddesi koydurdular. Xavi Hollanda Ligi'nde uçuşa geçince P S G bu maddeyi aktif etti ve oyuncuyu tekrar kadrosuna kattı. Simons bugün yaklaşık yetmiş milyon euro değerinde. İtalya'dayız ve en çok şampiyon olan üç kulübe göz atacağız. Juventus'la başlayalım. Sanırım Juve'nin en fazla hayıflandığı oyuncu Serie A kariyerine iki yüzden fazla gol sığdıran Ciro Immobile'dir. Üstelik Ciro kariyerinin hatırı sayılır bir bölümünü İtalya'dan uzakta geçirmesine rağmen bu rakamlara ulaştı. Juve formasıyla sadece beş maçı olan Immobile iki bin on altıdan bu yana formasını giydiği Lazio'da kulübün ikon oyuncularından biri haline geldi. Tottenham'ın ara transferde yirmi beş milyon euroya kadrosuna kattığı stoper Radu Dragusin, Juventus'un henüz dokuz on yaşlarında keşfedip Romanya'dan akademisine getirdiği bir oyuncu. Radu'nun siyah beyazlı formayla şansı yaver gitmemiş olsa da Genova'da kendini göstermeyi başardı ve oradan Premier Lig yaptı. Euro iki bin yirmide şampiyon olan İtalya milli takımındaki harika performansıyla hatırladığımız Leonardo Spinazzola bir başka Juventus patentli isim. Şaşırtıcı olan oyuncunun iki bin on dokuza dek bonservisini elinde bulunduran Juventus'ta sadece on iki maça çıkabilmiş olması. Oradan oraya kiralanıp duran Spinazzola sonunda Roma'ya transfer olmuş. Juve kendi faydalanamamış olsa da Leonardo'dan otuz milyon euroluk ciddi bir gelir elde etmiş. Henüz adını duymamış olabilirsiniz ama Fiorentina forması giyen on dokuz yaşındaki Michael Kayode ilerleyen yıllarda Juve'yi pişman etmesi çok muhtemel bir isim. Nijerya asıllı Kayode Juve'den ayrıldıktan sonra dördüncü lig ekibi Gozzano'da kendisini gösterdi ve Fiorentina ile Serie A'ya yeniden merhaba dedi. Mevcut piyasa değeri ise yaklaşık on beş milyon euro. Milan'la devam edelim. Bir dönemin tartışmasız en iyi santraforlarından biri olan Pierre-Emerick Aubameyang'ın Milan günlerini hatırlayanların sayısı fazla değildir. Bastia'dan on yedi yaşında Milan'a geçen Gabonlu golcü A takım formasını hiç giyemeden Fransa Ligi takımlarına kiralanıp durdu ve son olarak bonservisiyle birlikte Saint-Étienne'e verildi.
Milan ondan sadece bir nokta sekiz milyon euro kazandı. Saint-Étienne'le Lig biri kasıp kavuran Aubameyang iki bin on üçte Borussia Dortmund'a transfer oldu ve sarı siyahlı formayla yüz elliye yakın gol atıp beş yıl sonra altmış dört milyon euroya Arsenal'a satıldı. Bugünlerde Juventus forması giyen Manuel Locatelli de Milan altyapısında kendi yaş grubunun önemli oyuncularından biriydi. Geleceği çok parlak gibi gözüküyordu fakat Locatelli beklenen patlamayı biraz geç yapanlardan oldu. Öyle ki iki bin on dokuzda Milan artık ondan ümidini kesmiş ve on dokuz milyon euroya Sassuolo'ya satmıştı. Manuel buradaki performansıyla milli takıma yükseldi. Euro iki bin yirmide yıldızını iyice parlattı ve otuz beş milyon euroya Juventus'a geçiş yaptı. Roma formasıyla aşina olduğumuz Bryan Cristante'nin ise hayli ilginç bir kariyer yolculuğu var. Milan'da yetişip on sekiz yaşında beş milyon euroya Benfica'ya transfer olan Bryan, burada da umduğu süreleri bulamamıştı. Birkaç İtalyan kulübüne kiralandıktan sonra Atalanta'da tutunup mavi siyahlılara bonservisini aldırdı ve burada çıkışa geçti. Bugüne dek otuz sekiz kez A milli olan Cristante, iki bin on sekizden bu yana Roma'nın demirbaşlarından biri oldu. Milan'ın ezeli rakibi Inter'le devam ediyoruz. Son dönemin en parlak altyapı oyuncusu Wilfried Gnonto olarak öne çıkıyor. bir yetmişlik kanat forvet Inter'den bedelsiz olarak ayrılıp İsviçre ekibi Zürih'te yıldızını parlattı. iki bin yirmi iki yazında dört buçuk milyon euro bedelle Leeds United'a transfer olarak Premier Lig yolunu epey kısaltmış oldu. Leeds'le ilk sezonunda küme düşmüş olsalar da geri dönmeleri uzun sürmeyecek gibi gözüküyor ve Gnonto'nun piyasa değeri yirmi milyon euroya yaklaşmış durumda. Chelsea'nin geçen yaz direkt Inter altyapısından çekip aldığı Cesare Casadei de çok önemli bir potansiyel. Şimdilik Londra ekibinin kalabalık orta saha rotasyonunda kendisine yer bulamadı. Ancak beklenen gelişmeyi gösterirse Inter onu yalnızca on beş milyon euroya bıraktığı için pişman olabilir. Yolunun Inter'le kesiştiği pek de bilinmeyen oyunculardan biri de Zaniolo. Nicolo'nun Roma formasıyla çıkış yapmadan önce yaklaşık bir sezon kadar Inter U on dokuz takımında oynamışlığı var. Zaniolo'yu sadece altı virgül yetmiş beş milyon euroya Roma'ya satan Inter, eminim onun başkentteki performansını gördükten sonra bir miktar pişmanlık yaşamıştır. Zaniolo eğer iki büyük diz sakatlığı yaşamamış olsaydı bugünkü piyasa değerinin en az üç katını edebilirdi. Kendisi her ne kadar Juventus'la özdeşleşmiş olsa da Leonardo Bonucci iki bin dokuz yılına dek bir Inter oyuncusuydu. A takımın formasını sadece dört kez giyebildi ve birkaç kez Serie B'ye kiralandı. iki bin dokuz yılında bonservisiyle birlikte Bari'ye satıldı ve buradaki performansı sayesinde bir yıl sonra Juventus'a imza attı. Eh, gerisini biliyorsunuz zaten. dokuz Serie A şampiyonluğu, yüz yirmi bir kez A milli forma, Avrupa şampiyonluğu ve nice başarılar. Inter bu süreçte Leonardo'yu uzaktan izlerken epey kıskanmış olmalı. Premier Lig'deyiz. Manchester United Akademisi eski üretkenliğinden uzak olsa da hala ligi besleyen bir yapıda. Brighton'lı Danny Welbeck United'da uzunca bir süre şans bulduktan sonra yirmi milyon euroya Arsenal'a satılmıştı ve hala kariyerine Brighton formasıyla Premier Lig'de devam ediyor. Michael Keane, James Garner, Jack Harrison ve Dwight McNeil yolları Everton'da kesişmiş United altyapılı isimler. Kırmızı Şeytanların bu oyuncularla ilgili bir pişmanlık yaşadığını söyleyemeyiz. Zaten hepsinden iyi paralar kazanmışlar. Anthony Elanga, Dean Henderson ve Andreas Pereira yolu Carrington tesislerinden geçmiş ve hala İngiltere'de top koşturan isimler.
Manchester'ın kırmızı tarafı için büyük yetenekleri gözden kaçırmadıkları sonucuna varabiliriz. Liverpool'da da benzer bir durum söz konusu. Birazdan sayacağım isimlerden hiçbiri bugünkü takımda kendisine yer bulabilecek oyuncular değil. Örneğin Leipzig'in Macar kalecisi Peter Gulácsi on sekiz yaşındayken Liverpool'a transfer edilmiş bir isim. Kalecilerden devam edecek olursak Danimarka ekibi Kopenhag'ın kalesini koruyan Polonyalı Kamil Grabara yine on sekiz yaşında ülkesinde oynarken keşfedilip Liverpool altyapısına getirilmişti. Potansiyelli bir kaleci olsa da Alisson'u kesecek hali olmadığı için altı milyon euroya Kopenhag'a satıldı. Galli Neco Williams da aynı şekilde Trent Alexander-Arnold'un arkasında beklemek yerine düzenli oynayabileceği bir yere, yani Nottingham Forest'a yirmi milyon euroya verildi. Fulham'dan Harry Wilson, Sheffield United'dan Ryan Brewster ve Fenerbahçeli Ryan Kent de Liverpool'un vaktiyle iyi paralara sattığı altyapı oyuncuları. Son dönemde Merseyside'ın kırmızılarının yaşadığı en büyük pişmanlık ise Anthony Gordon olsa gerek. Liverpool, Gordon'ı on iki yaşındayken ezeli rakibi Everton'ın altyapısına kaptırmıştı. Oyuncu bu yaz Everton'dan Newcastle'a kırk beş milyon pound'a transfer oldu ve devam eden sezona şu ana dek dokuz gol altı asist sığdırdı. Kuzey Londra'dayız. Onun hikayesini anlattığımız içeriği izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Arsenal'ın en büyük pişmanlığının Harry Kane olduğuna şüphe yok. on yaşında Arsenal Akademisi tarafından yavaş ve hantal olduğu gerekçesiyle gönderilen Kane, daha sonra başka bir Kuzey Londra ekibi Tottenham'da bir efsaneye dönüştü ve bugün itibariyle İngiltere milli takımının tüm zamanlardaki en golcü oyuncusu. Arsenal dönemlerinde beklenen patlamayı yapamayan fakat buradan ayrıldıktan sonra hızla çıkışa geçen isimlerden biri Serge Gnabry. yirmi bir yaşında Londra'dan ayrılan ve Werder Bremen'e imza atan Gnabry, buradaki performansıyla Bayern Münih'in ilgisini çekti ve iki bin on yediden beri Bavyera ekibinde forma giyiyor. Eminim bugün Bukayo Saka'nın varlığı Arsenal'lıları Gnabry konusunda kötü hissettirmiyordur. Crystal Palace forması giyen Ebere Eze ve Michael Olise vaktiyle Arsenal genç takımlarında vakit geçirmiş isimler. İkisinin bugünkü toplam piyasa değeri yüz milyon euroya yakın. Fakat Arsenal ne Eze'den ne de Olise'den para kazanamamış. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na damga vuran ve yılın kalecisi ödülüne layık görülen Emiliano Martinez ise uzun yıllar boyunca Gunners'ın yedek kalecisi olarak forma beklemiş bir isim. Arjantinli eldiven iki bin yirmi yazında on yedi milyon euro bedelle Aston Villa'ya geçtikten sonra kısa sürede kendisine yepyeni bir kariyer inşa etmeyi başardı. Milan forması giyen İsmail Bennacer ve Borussia Dortmund'un Hollandalı forveti Donyell Malen yine vaktiyle Arsenal Akademisi'nde bulunmuş isimler. Bennacer Empoli üzerinden Milan yaparken Malen P S V formasıyla patlama yaparak Borussia Dortmund'a geçti. Florian Balogun konusunda da aynı hataya düşmek istemeyen kulüp oyuncuyu bu yaz otuz milyon euro karşılığında Monaco'ya satarak önemli bir gelir elde etti. Arsenal formasını sadece on kez giyebilen Balogun buna karşın Lig bir ekiplerinden Ram'da kiralık oynadığı tek sezonda yirmi bir gol atarak kendi yolunu çizmeyi başardı. Londra'nın batısına uzanalım. Son yılların en fazla para harcayan kulübü Chelsea'nin aslında transfere o kadar da ihtiyacı olmadığını göreceğiz. dört yıl önce sadece iki yüz bin euroya Bayern Münih'e kaptırdıkları Jamal Musiala bugün itibariyle pozisyonunun en iyilerinden biri ve mevcut piyasa değeri yüz on milyon euro civarında.
Faydalanamadıkları bir diğer isim de Declan Rice. Maviler Declan'ı on dört yaşında West Ham altyapısına kaptırdı ve oyuncu bu yaz yüz on altı milyon euroya Arsenal'a satıldı. üç yıl önce otuz milyon euroya Milan'a gönderilen Fikayo Tomori ve kırka Roma'ya verilen Tammy Abraham, Chelsea'nin hiç değilse para kazandığı bazı altyapı ürünleri. Yine yirmi üçe Palace'a giden Marc Guehi de aynı şekilde. Arsenal'a göz atarken karşımıza çıkan Michael Olise ismine burada da rastlıyoruz. Ancak tıpkı onlar gibi Chelsea'de Olise'yi yeterli bulmamış. Bugünlerde City kadrosunda olan Nathan Ake ise Chelsea'nin iki bin on yedide yirmi iki milyon euroya Bournemouth'a sattığı bir isim. üç yıl sonra City onun için kırk beş milyon euro ödemiş ve Ake'yi kadrosuna katmıştı. İşin ilginci Chelsea geçen yaz Nathan'ı City'den geri almak için uğraştı ancak Pep oyuncunun takımda kalmasını istedi. Arsenal forması giyen Eddie Nketiah, Newcastle'dan sağ bek Tony Livramento ve Bournemouth'tan Dominic Solanke yine Chelsea'nin cevherini keşfedemediği bazı oyuncular. Bütün bu isimlerin haricinde Premier Lig'e ilk adımlarını Chelsea formasıyla atmış iki oyuncu var ki son yıllarda Manchester City ve Liverpool'un en önemli oyuncuları kim diye sorsak sanırım herkes aynı cevapları verirdi. Elbette Kevin De Bruyne ve Mohamed Salah'tan bahsediyorum. Bu iki oyuncunun bugün hala birlikte Chelsea forması giydiklerini bir saniyeliğine hayal etmek bile gerçekten ürkütücü. Yeniden Manchester'da ama bu kez mavi taraftayız. Açıkçası yolu City genç takımlarından geçmiş bazı oyuncuları duyunca epey şaşıracağınızı düşünüyorum. Bunlardan ilki Adrien Rabiot. Fransız oyuncu sadece on üç yaşındayken City Akademisi'ne katılıyor ancak bir yıl sonra ülkesine geri dönüyor. İngiltere milli takımının formasını tam kırk altı kez giyen Kieran Trippier de iki bin on beş yılına dek City'nin oyuncusuydu. Pek çok kez farklı İngiliz takımlarına kiralandıktan sonra beş milyon euroya Tottenham'a satıldı. Bayer Leverkusen'ın sağ kanadında uçuş seferleri düzenleyen Jeremy Frimpong City'nin gözden kaçırdığı bir başka yetenek. Oyuncuyu on dokuz yaşında sadece üç yüz seksen bin euroya Celtic'e sattılar. Frimpong'un şu anki değeri yaklaşık elli milyon euro. İlginçtir, Michael Olise burada da karşımıza çıkıyor. Hem Arsenal hem Chelsea hem de City'nin ondan performans ya da maddi olarak faydalanamamış olması gerçekten çok tuhaf. Olise buradan ayrıldıktan sonra bedelsiz olarak Reading'e imza atmış ve yaptığı çıkışla Palace'a transfer olmuş. Bu yaz Chelsea'nin küme düşen Soton'dan altmış iki milyon euroya transfer ettiği Belçikalı ön libero Romeo Lavia da oraya City'den gitmişti. Kulüp Lavia'dan yaklaşık yirmi iki milyon euro kazandı. Çok genç yaşta Dortmund'da sattıkları Jadon Sancho'dan da sonraki satıştan pay anlaşmasıyla yaklaşık yirmi milyon euro kazandılar. Bu paranın büyük kısmı Manchester United'ın kasasından çıktı fakat Sancho kırmızı şeytanlara performans olarak pek bir şey vermedi. Milan'daki kiralık günlerinin ardından Real Madrid'e dönen ve iyi bir sezon geçiren Brahim Diaz da yine Madrid'in City'den genç yaşta transfer ettiği bir isim. Aston Villa formasıyla tanıdığımız Douglas Luiz on sekiz yaşında City'nin Brezilya'dan transfer ettiği oyunculardan. Luiz, Girona'daki kiralık döneminin ardından Villa'ya satıldı ve piyasa değeri yaklaşık yetmiş milyon euroya dayandı.
İspanya'dayız. Akademisiyle ünlü Barcelona, Real Madrid'le birlikte beş büyük lige en fazla oyuncu veren iki kulüpten biri konumunda. Örneğin Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Mauro Icardi La Masia patentli. Guardiola döneminde takımın dokuz numarasız oyunu sebebiyle Barça'da süre alamayacağı için kulüpten ayrılıp kariyerine İtalya'da devam etmişti Mauro. Az önce P S G bölümünde Xavi Simons için bu isim bir yerde daha karşımıza çıkacak demiştim. İşte orası Barcelona'ydı. Fransızlar Simons'u on altı yaşında La Masia'dan bedelsiz olarak çekip almayı başarmıştı. Real Sociedad formasıyla harika performanslar sergileyen Kubo'nun da Avrupa'ya attığı ilk adım Barcelona altyapısıydı. on yaşında Japonya'dan getirilen Kubo dört yıl sonra ülkesine geri dönmüştü. Leipzig forması giyen Dani Olmo ve Manchester United'ın son dönemde epey tartışılan file bekçisi Andre Onana, Barça'nın bedelsiz kaptırdığı oyuncular. Olmo on altı yaşında Dinamo Zagreb'e, Onana ise on dokuz yaşında Ajax'a geçmişti. Xabi Alonso'nun namağlup takımı Leverkusen'da sol tarafın emanet edildiği Alejandro Grimaldo, iki bin on altı yılında Barcelona'nın sadece iki milyon euroya Benfica'ya sattığı bir oyuncu. Getafe ve Brighton üzerinden Chelsea'ye giden ve Londra ekibine altmış beş milyon euroya patlayan Marc Cucurella bir başka La Masia ürünü. Son durağımız Real Madrid. Real'in ismiyle müsemma akademisi La Fabrica resmen seri üretim yapıyor. Dünyanın her yerinde bir Real Madrid oyuncusuna rastlamak mümkün. Örneğin Juan Mata, Valencia, Chelsea ve United formalarıyla hatırlansa da Madrid altyapısından yetişmiş bir isim. Valencia ve Villarreal formalarıyla La Liga'da beş yüz maçı deviren Dani Parejo da öyle. Madrid La Fabrica'dan yetişen bazı oyuncuları yüksek bedellere satarak yeni transferler için kaynak yaratma yolunu tercih ediyor. Inter'e satılan Faslı Eşref Hakimi'den kırk üç, Modric ve Kroos'lu döneme denk geldiği için fazla forma şansı bulamayan Martin Odegaard'dan otuz beş, Atletico'ya giden Marcos Llorente'den ise otuz milyon euro kazandılar. Saul Niguez ve iki bin doğumlu Pablo Barrios'u ise Atleti'ye bedavaya kaptırdılar. Premier Lig'de forma giyen Emi Buendia, Sergio Reguilon ve bu yaz Liverpool'dan Suudi Arabistan'a giden Fabinho da vaktiyle yolu Madrid tesislerinden geçmiş oyuncular. Az önce Avrupa'ya ilk adımını Barça ile attı dediğim Takefusa Kubo ise Japonya'ya döndükten dört yıl sonra Madrid saflarına katılmıştı. Burada hiçbir resmi maçta forma giymedi. Ancak Madrid'in onu sık sık kiralaması sayesinde kendisine muazzam bir La Liga kariyeri yaptı. Son olarak altı buçuğa San Sebastian'a giden Kubo bugün piyasa değerini yaklaşık altmış milyon euroya yükseltmiş durumda. Gezdik, gördük, öğrendik ve şaşırdık. E ben bayağı eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz bir beğeninizi alırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Burger King sundu.